Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde iki tane limit sorusunu çözmeye çalışalım birlikte. Bu derste çözmemiz gereken örnekler. Burada ekranı dondurup bu iki soru ile sizin cebelleşmenizi öneriyorum arkadaşlar. Örnek üç. A B C üçgen, A B x birim, A C y birim, B C z birim, A B C açısı alfa, A C B açısı beta olduğuna göre limit alfa iki beta'ya giderken y kare bölü x çarpı x artı z nedir? Öncelikle burada kısa bir oran orantı kurallarından birini hatırlatarak çözüme başlayalım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere A'nın B'ye oranı C'nin D'ye oranı eğer K ise pay kısımlarındaki ifadelerin toplamı ile payda kısmındaki ifadelerin toplamlarının oranları da yine K'dır. Alfa iki beta'ya gittiğine göre öncelikle B köşesinden şöyle alfayı tam ortadan ikiye bölecek şekilde bir doğru parçası uzatalım. A C'yi kestiği yerin adını da D olarak isimlendirelim. Tabii ki tam ortadan ikiye böldüğüne göre şu kısım beta açısıdır. Yine şu kısım beta açısıdır. Burada herhalde ikizkenar üçgeni görmüşüzdür. Yani şu kenarla şu kenar birbirine eşittir. A C uzunluğu Y birim olduğuna göre şu böldüğüm parçalardan bir tanesi A iken şu kısım tabii ki ne olması gerekir arkadaşlar? Y eksi A. Sonrasında sorunun tabii ki çözümü için benzerlikten faydalanmamız gerektiğini herhalde anlamışızdır. Hangi üçgenler birbirine benzer? Bakıyorum. A açısı, beta açısı, alfa açısı. A açısı, beta açısı ve yine alfa açısı. Yani A, C, B üçgeni benzerdir A, B, D üçgenine. Hemen oranlarımızı oluşturalım. A C'yi A B'yi oranlayalım. A C bölü A B eşit olmalıdır. C B bölü B D, o da eşit olmalıdır. A B bölü A D. Ve sağ tarafta bu uzunlukları değişkenlerin cinsinden yazarsak A C bakıyoruz Y birim bölü A B mesafesi X birim eşittir C B mesafesi Z birim, B D mesafesi Y eksi A birim eşit olmalı. A B mesafesi X birim ve A D mesafesi de A birim. Oran orantı kuralını burada hemen devreye sokalım arkadaşlar. Üsttekileri toplarsak Y artı Z artı X bölü altta görüyorsunuz A'lar birbirini nötrlüyor. X artı Y. Burada A'nın olmadığı şu iki kesirde içler dışlar çarpımı yaparsak Y ile X artı Y'yi çarpıyoruz. X Y artı Y'nin karesi eşit olmalı. X'te de şu üç terimi çarpıyoruz. X Y artı X Z artı x'in karesi. X'ler tabii birbirini götürür. Y'nin karesi eşittir. Gördüğünüz gibi x çarpı z artı x ortaya çıkar. Bize sorulan soru neydi? Hemen aşağıda bir eklersek. Alfa iki beta'ya gitmek üzere. Y'nin karesi bölü x çarpı z artı x. Bakın ne güzel çıktı arkadaşlar. Pay ve paydanın birbirine zaten eşit olduğunu biz göstermiştik. Yani limitin sonucu birdir. Örnek dört. Şekilde fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre limit x üçe sağdan yaklaşırken f bileşke f bileşke f'nin görüntüsü nedir? Bu üçlü f bileşkeyi şöyle de gösterebiliyoruz. Hemen ekleyelim. F köşeli parantez f parantez f. üçe sağdan yaklaştığımıza göre x gördüğümüz yere üç artı epsilon koyuyoruz. Parantezlerimizi kapayalım. üç artı epsilonun görüntüsü nedir? Şekle dönüp baktığımızda üçe hafif sağdan küçücük bir sayı eklediğimizde yukarı doğru çıktığımızda bakın birde değil. birin altında bir yerlerde kesiyor. Dolayısıyla sıfır virgül dokuz kabul edebilirim bu kısmı. Hemen tekrar yazarsak F'de, F'de bu kez de sıfır virgül dokuzun görüntüsüne bakmamız lazım. Şekle tekrar dönelim. birin küçücük solundan, yani çok az sol tarafından yukarı doğru çıktığımızda beşte değil, beşin üstünde bir yerlerde kesiyor gördüğünüz gibi. Yani bu kısımda beş virgülü bir ifade. Tekrar yazarsak beş nokta nokta acaba nereye gider? Şekle döndüğümüzde beşin küçücük sağından yukarı doğru çıkarsak bakın yedi değil. yedinin üstünde bir yerde kesiyor fonksiyonu. Son hamlemizi yaptığımız için artık burada yuvarlama yapabiliriz. Yani limitin değeri yedidir. Demek ki buradan şunu anlıyoruz. Eğer bir limit sorusunda bileşke fonksiyon varsa yuvarlama en sonda yapılır. Bu iki soruyu da kolaylıkla halletmiş olduk. Bir sonraki iki soru çözümünde görüşünceye dek kendinize iyi bakın.